Durunca üşüyorsun. Uludağ. Ne zaman kar yağışı bekleniyor burada ya? Hafta sonu. Onu da söyleriz, değil mi? Kar kalınlığı şu anda 14 santim eksik. Allah Allah. Değil mi? Yayında mısın? Çekiyor musun? Hı? Aa, ne oldu? Evet. Hadi tabii. Tamam canım, sağ ol sen de. Bay bay.
Evet, sezona karla başladık, çok mutluyuz. Şimdi otelimizde biz yeni açtık. Daha doğrusu geçtiğimiz hafta açtık. Bütün tesisler hemen bu hafta sonu açıyor artık otelleri. Tesisleri açıyorlar. Herkes karın gelmesiyle birlikte yılbaşına konsantre olmuş durumda. Doluluklar da iyi, talep çok iyi. Dolayısıyla mutluyuz. Şimdi tabii daha ağırlıklı bir yerli pazar, iç pazardır Uludağ yıllardır. Uludağ çok nostaljik özellikli bir yerdir biliyorsunuz. Buradan vazgeçmeyen, özellikle repeat guest dediğimiz misafirler, onların daha çok anaları ve dedeleri gelmiştir. Şimdi diğer çocukları geliyor buraya. Yılbaşına çok talep gösteriyorlar. O ülkeye gelince, dış ülkeden gelen misafirlere gelince daha çok BDT pazarı dediğimiz Rusya bölgesinden gelen misafirler var. Ukrayna, işte Balkanlardan, Romanya'dan bu biraz ilgi var. Avrupa'dan tabii her zaman olduğu gibi. Orta Doğulu misafirler buradan vazgeçmez. Yine bahsettiğim o repeat guestler. Sürekli Uludağ'ı ziyaret ederler. Tesislere gelirler. Biz de bunlardan mutluyuz. Yılbaşında doluluklarımız iyi gidiyor. %40-50'yi aşmış durumda. %80'lere yaklaşır. İşte kar da gösteriyor. Misafirler takip ediyor, kayak severler. Yılbaşında gelmek isteyenler.
Ardından sömestr geliyor biliyorsunuz. Hafta sonları zaten boş geçmez. İyi bir kar, kayak yapıldığı sürece. Şu an iyi, biz mutluyuz talepten. Şimdi geçtiğimiz yıl yani tüm dünyayı etkileyen bir kere pandeminin yanı sıra bir de biliyorsunuz küresel ısınmanın etkisi vardı ülkede. Kar geç geldi. Ama ona rağmen gene işte Nisan'a kadar kayak oldu. Geçen yıl bu pandeminin, şimdi mutluysak o zaman mutsuzluğu vardı. Umarım tamamen kalkar. Artık eski günlere geri döneriz. O emmareyi de gördük zaten. Yani geçtiğimiz yıla göre daha iyi diyebilirim yani. Talep açısından istek ve arzu, kaya gelen misafirler, burada kış tatili geçirmek isteyen misafirler çok daha talepkar. Öyle diyeyim. Yılbaşında gecelik kişi başı 3000 lira fiyatımız var. Buna yılbaşı galası da dahildir. 2 ve 3 gece şeklinde misafirlerimiz konaklayabiliyor. Yılbaşı sonrası gene sömestr döneminde 2500 liradan başlayan fiyatlarla 3 kişilik odalar, 4 kişilik odalar, kişi başı fiyattır bunlar. Tam pansiyon plus çalışıyor tesisimiz. Çoğu tesis de bu şekilde. Aralıkta hafta sonu 1500 lirayı aşıyor kişi başı. Hafta içleri 1000 lirayı aşıyor. 1000 lira gibi. Ocak'ta yine 1500-2000 arası kişi başı fiyatlar değişiyor.